Bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yıl, yıl dönümünü yaşadığımız altı Şubat depremlerinde kayb- kaybettiklerimize Allah'tan rahmet, zarar görmüş bütün vatandaşlarımıza sabır, sabırlar diliyorum. Bu vesileyle benzer afetlerde kayb-, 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 kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyor. Tekrar aynı felaketleri yaş-, yaş-, yaşamamayı umuyorum. Benzer felaketleri bir daha yaş-, yaşamamayı Allah'tan temenni ediyorum. Ülkemiz için çağın en büyük depremi olarak kayda geçen altı Şubat de, de, Kahramanmaraş de, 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 depremi hep, hepimizi derinden üzmüş ve ülkemizin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğini tek tekrar bize hatırlatmıştır. Deprem sonrası yaşanan olaylar, yapılan yardımlar ve depremzedeler için yapılacak konutlar ve bu yardımlar için sağ, sağ, sağlanacak finansmanla ilgili kap, efendim, kap, kap, kapsamlı tar, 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 tartışmalar yapılmış ve bu tartışmalar halen devam, devam etmektedir. Ancak ülkemizin benzer felaketlere karşı e, tekrar aynı risklerle karşı karşıya kalması durumunda neler yapması gerektiği konusunda yet, yet, yeterince tar, tar, tartışılmadığı kana, kana, kanaatindeyiz. Bu deprem ül, ül, ülkemizin bir deprem ülkesi olduğu ger- gerçeğini tek tekrar bize acı acı bir şekilde hat, hat, hatır, hatır, hatırlatmış oldu. İşte maalesef e, coğraf, coğraf, coğrafyamızın büyük bir kesimi ve özellikle nüfusumuzun yaşadığı alanların büyük bir kısmı büyük bir deprem riski alt, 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 altındadır. Depremin nerede ve ne, ne, ne büyüklükte ve ne zaman olacağıyla ilgili efendim, jeo, jeo, jeologlarımız zaman zaman aç, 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 açıklamalar yapıyor. Ancak biz her an ve her yerde olabilecek şekilde bir ön kabulle hareket etme mecburiyetimiz vardır. Bunun, bunun, bunun için deprem ol, efendim, olacak mı, ol, ol, olmayacak mı noktasına takılmaktan ziyade mutlaka olacak ve ne yapmalıyızı tar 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 tartışmamız gerekiyor. Evet, dep dep depremlerde insanlarımız ölüyor ama merhum deprem dedemiz Ahmet Işık Mete Kara, şey, Ahmet Mete Işıkara'nın dediği gibi aslında aslında öldüren deprem değil, depreme dayanıksız yap, yap, yapı, yapılarımızdır. Asrın felaketi olarak bilinen Kahramanmaraş depreminin yıl, yıl, yıl dönümündeyiz ve, ve yaşananlardan ders çıkarıp benzer felaketlerde bir canın daha nasıl kurt, kurtarırız çalış, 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 çalışmasına girmemiz lazım. Efendim, yapılan ince, ince incelemeler deprem anında can kaybına sebebiyet verecek yıkımların mevcut yapı stokunun ancak yüzde beş ile onu olduğunu bize göstermiştir.
Ağır ve orta hasarlı yap, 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 yapıların çoğunda can kaybı olmadığı görüldü. Bunu bu bu bu, bu efendim nedenle bizim deprem anında yıkılma olasılığı yüksek olan yap, yapıların tespit, tespiti ve bunun dönüşümleri konu, konusu konusunda efendim çalışma yapmamız gerekmektedir. Deprem sonrası yapılan teknik ince, ince, incelemeler ve akademik çalışmalar göstermiştir ki, öncelikle riskli zeminlerde bulunan ve ruhsatsız ya da tekniğine uygun efendim yapılmayan bina, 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 binalarda yani yüksek oranda yıkımlar meydana gelmek, gelmek, gelmektedir. Özellikle Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz dep, dep, depre, depreminden sonra bu alanda çok ciddi çalışmalar yapılmış ve kentlerimizin efendim çoğunda riskli alanlar tespit, tespit edilmiş durum, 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 durumdadır. Bizim bugün yapmamız gereken asıl konu bu riskli alanlar üzerinde bulunan riskli yapıların tespit edil, edil, edilmesidir. Tabii riskli yapıların çoğunlukta bulunduğu e, bina stok alanımız daha ziyade kaçak yapılar ve mühendislik hizmeti almamış yap, yap, yapılardır. Bu münasebetle aslında işimiz zor değil. Bu, bu yapıları büyük büyük yani oranda bulma ihtimalimiz vardır. Yani yüzde beş ile on arası yıkılma olasılığı olan bu, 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 bu yapıları bulabiliriz. Ama ülkemizin ekonomik imkanları dikkate alın, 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 alındığında ma-, efendim, maalesef mevcut yapı stoklarımızın tamamını yerlememiz mümkün değil. Biz o yüzden bu yüzde beş ile on oranına gelen riskli yap-, yapıları bulup dönüş, dönüş, dönüşmemiz daha doğru olacaktır. E, tabii aslında bu konuda bir kısım çalışmalar oldu. Depremlerden can kayıplarını azaltmak amaçlı iki bin on ikide çıkan riskli yapıların dön-, dönü-, dönüş, dönüşülmesi ka-, kanunu bu, bu, bu amaçla çıkmış bir kanundur. Ancak on, on bir yıllık uygulamalarında gö-, efendim gördük ki bu yıkılma riski olan yap, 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 yapıları bulup dön-, dönüş, dönüştürmek yerine rantı yüksek olan yapıların dönüşümü tercih edilmiştir. Ve, ve işte maalesef bu, bu konuda yirmi sekizinci dönemde bir kanun, kanun rev-, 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 revizyonuna gidildi ve bu revizyonda yine riskli yapıları bulmaya yönelik bir çaba yok. Mevcut uygulamanın daha hızlı ve daha kolay olmasını sağlamıştır. Tabii bu riskli yapıları ancak teknik insanların bulabilmesi mümkündür. Yoksa vatandaşın ya da ya da müteahhitin ter-, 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 tercihini eğer bırakılırsa bu iş her zaman rantı yüksek olan yapılar tercih edilecektir.
Biz bu, bu e, e, münasebette devletimizin bu, bu konuya ellerini koyması, oluş, oluşturulacak teknik kadrolarla bu riskli yap, yap, yapıların derhal bulunup dönüştürülmesi gerek, gerekmektedir. Yine otuz bir Mart seçimleri önce, öncesindeyiz ve görmekteyiz ki be, belediye başkanı adayı olan bütün aday, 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 adaylar bu, bu, bu konuyu gündeme getirmekte ve, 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 ve işte maalesef yanlış olan bu kanunun daha yaygın uygulanması için vaatler ver, vermek, ver, vermek, vermektedirler. Bu kanun hem riskli yapıların tespitini sağlamıyor hem de maalesef kentsel bütün sorunları artıracak yönde kent yoğunluklarını arttıran ve kent, kent nüfusu arttıran bir uygulama haline dönmüş durumdadır. Hatta, hatta, hatta ve hatta riskli alanların taşınabileceği güvenli alanlar yerine bu, bu, bu konuda istismar edilerek boş alanlara yeni, yeni yapılar yapılmakta ve maalesef riskli alanlardaki yapılar durmaya devam ediyor. Benzer depremlerde benzer sonuçları yaşamama adına herkesin bu, bu konuda e, efendim gerekeni yapması ve bilimsel yaklaşımla riskli yapıların dönüştürülmesi sağ, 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 sağlanması lazımdır. Bizim son yirmi otuz yıl içerisinde ya, ya, yaşamış olduğumuz büyük depremler ve onlardan elde ettiğimiz tecrübelerle as, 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 aslında teknik ve bilgi bakımından bu dediğimizi yapmamız mümkündür. Sadece buna siyasi irade gerekir. Ben aday olan yeni belediye başkan adayı e, baş, başkanlarımıza bu manada teknik destek alarak daha doğru adımlar atmalarını ön, öner, öneriyorum. Biz Saadet Partisi, Partisi olarak da kazanacağımız bütün belediyelerde bu önceliği dikkate alarak depremlerde daha az can, can kaybını sağlayıcı çalışmalar yapmış, yap, yapmış olacağız. Ben teşekkür ediyorum. Beni, beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun.